Bu emel üzere olacak olursak, Hazreti Allah bizleri onlardan yazar. Böyle bir müjde var. Sahabe-i kiramın en çok üzüldüğü husus şu idi. Ya Resulallah, biz seni dünyada görmeden yapamaz. Bir çift tatlı sözünü duymadan edemeyiz. Edemiyoruz. Ahirette risalet makamını idrak edeceksiniz, orada bulunacaksınız. Bizler oralardan nasibimiz yok. Ahirette sizi görmeden nasıl yapacağız biz? En büyük endişemiz bu, gailemiz bu, telaşımız bu. Kainatın efendisi saadetle buyuruyor, El mer'u ma'a men ehabbe. Siz dünyada kimlere muhabbet ederseniz onlarla berabersiniz ahirette. Sahabe-i kiramı en çok sevindiren, gözyaşını silen, gönlüne sürur veren bu hadis-i şeriftir. Bu hadis-i şerifi Üstazımız Şerafettin Zeynel Abidin Hazretlerine biz onlar gibi yapamayız ki Hazret, nasıl onlarla beraber oluruz? Bizim de bu endişemiz var. Sahabe, eshab, tabi Resulullah'ın güneşi altında yetişmiş kişiler. Allah Resulü onlarla beraber olur. Ama biz kimiz, sahabe kim? Üstazımız bakın efendim ne kadar güzel bir cevap vermiş. Bir insan Allah'ın yasaklarıyla iştigal etmez ama Allah'ın yasaklarıyla iştigal eden insanlarla düşer kalkar, görüşür, konuşur. Dışarıdan görenler ona ne der? Aa bak, bu da bunlardan. O ister yapsın, ister yapmasın. Madem o işi yapanlarla düşüp kalkıyor, dışarıdan görenler, aa bak, bu da onlar. Tabii biz sahabi gibi, Evliyaullah gibi hal ehli olmamız mümkün değil, olmaya çalışıyoruz. Rabbim yapar inşallah. Ama onlar başka, biz başka. Lakin onları sevenlerle düşüp kalkıyoruz. Görüşüp konuşuyoruz.
Her türlü dünyevi ve uhrevi hallerimizi onlarla paylaşıyoruz. Dışarıdan gören ne der onların içinde bizi görürse? Ha bak, bu da bunlardan. Zaten şimdi de böyle caddelerde efendim 4-5 sakallı gitti mi kaş göz oynatmaya başlarlar. Biz onları oynatacağımız yerde onlar bizi oynatırlar. <laughs> Allah sakalların adedini arttırsın da o kaş göz oynama da kalksın ortadan. Üstad ne derler diyor, bu da onlardan. İşte siz yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz. Onlardan dendi mi tamamdır. Allah da bunu tescil ediyor. Bizi de inşallah onlarla beraber dünyada da ahirette de bulunmamızı nasip ediyor. Cenab-ı